Samuel Beckett'in çok manidar bir sözü var. Dünyadasın, bunun tedavisi yok. Dünyadayız ve bunun bir tedavisi, bir çaresi yok. Beckett bu sözüyle bir nevi dünya hayatının insan için bir sürgün hayatı olduğunu söyler gibidir. Bu sürgün hayatında insan başına gelen zorluk, acı, keder, üzüntü gibi imtihanlardan, kötülüklerden, talihsizliklerden, olumsuzluklardan hiçbir şekilde tamamıyla, bütünüyle izole olamaz. Her insan teki zorluklara, kötülüklere maruz kalır, talihsizlikler yaşar. Herkes bir takım üzüntülere rağmen yol almak ve yürümek zorundadır. Herkes hata yapar, yanlışa ve günaha düşer. Öyleyse insan için bu dünyada hata yapmamak, yanlışa düşmemek, günah işlememek gibi bir kaide yok. Ama nasıl bir kaide var? İşlediğimiz günahlardan, yaptığımız kötülüklerden, düşündüğümüz kötülüklerden ya da yaptığımız yanlışlardan dolayı bir ders çıkararak, bir pişmanlık duyarak kendimizi değiştirip dönüştürmemiz çok önemli. Bunu yapabiliyor muyuz? Bunu gerçekleştirebiliyor muyuz? Ve bunu gerçekleştirmemizi sağlayan şey nedir? Bunu gerçekleştirmemizi sağlayan şey anlam arayışıdır. Anlam arayışı dediğimiz zaman da aklımıza çok büyük, iri iri şeyler geliyor. Sanki çok büyük, devasa bir şey olmalı ki bununla da anlam arayışı olsun diyoruz. Oysa ki anlam arayışı hayatın olağan akışı içerisinde rastlayabileceğimiz küçük detaylardır. Bazen e, olmadık şeylere anlamlar yükleyerek bizzat anlam atfettiğimiz şeyin altında kalabiliriz. Ama bu hiç önemli değil. Çünkü boşuna anlam yüklemelerimiz, boşuna değer vermelerimiz, anlamsız yerlerde anlam aramalarımızda bile bir anlam vardır ve biz bunun farkına vardıktan sonra geliştirerek yönümüzü başka bir yere çeviririz, başka bir yere yönlendiririz. Yani o boşuna anlam arayışlarımızdan da, anlam yüklemelerimizden de bir ders çıkarabiliriz. Mesela çoğunuz duymuşsunuzdur. Bunu zaman zaman ben de ifade ediyorum. Çocukken e, salonda bir koltukta aile büyüklerinden herhangi birinin çok yoğun bir şekilde kendini vererek bir işle meşgul olması, hiç konuşmasa bile orada oyun oynayan bir çocuğu değiştirip geliştirebilir. O çocuk o zaman bunun farkına varmasa da, bunu idrak edemese de ilerleyen yaşlarda kendisini şöyle söylerken bulabilir. Annem ya da anneannem evin bir koltuğunda, salonda, bir köşede e, örgü örerken meğer bana hayatın ne kadar büyük bir anlamı olduğunu anlatmak istiyormuş gibi bir cümle kurabilir. Bu nedenle hayatın bütün anlamını o an o dakika idrak edemeyebiliriz. Bizim için değerli olan bir şeyi o an o dakika anlamayabiliriz. Ama ilerleyen süreçlerde tecrübe kazandıkça geriye dönüp baktığımızda başka anlamlar keşfedebiliriz. Bu minvalde ben de size Viktor Frankl'ın Duyulmayan Anlam Çığlığı isimli bu kitabını tavsiye etmek istedim. Frankl'ı daha çok e, İnsanın Anlam Arayışı isimli kitabıyla duymuşsunuzdur. Bir nörolog ve psikiyatr olan Frankl'ın bu kitabını mutlaka okumalısınız. Çünkü tam olarak günümüzün marazlı hallerine, marazlı tiplerine değiniyor ve bugün özellikle de cinselliğin bir sektör haline getirilerek e, ve genç nesli, küçük çocukları buradan avlayarak çizgi filmlere kadar bu e, meseleleri yerleştirerek e, çocukları cinsel anlamda yaralayan, gençleri yanlış bir cinsellik algısıyla yöneterek onları tamamen anlamdan uzaklaştıran meseleleri de eleştiriyor. Bu nedenle bu kitabı tavsiye ederim. Bu kitap boyunca Viktor Frankl insanın her halükarda anlam arayışında olması gerektiğini, başına gelen zorluklarla ve en umutsuz anlarda dahi anlamlı bir şeyler bulabileceklerini e, yazıyor. Yani insan için hiçbir zaman e, anlamsızlık çukurunda debelenmek ve ümitsizliğe kapılmak gibi bir şey söz konusu değildir diyor. Ve şöyle bir cümlesi var. Kendini aşmanın sadece gerçekleştirecek bir anlam arayışı değil, sevilecek bir başka insan arayışı anlamına da geldiği unutulma, unutulmamalıdır. Bu bazen sevilecek bir insan olur, bazen sevilecek bir iş olur, bazen sevilecek bir meşgale olur. Yeter ki biz zihnimizi ve kalbimizi boşlukta kaldığı müddetçe doğru yerlere kanalize etmeye, boşlukta kaldığı müddetçe onu anlamsız yerlere değil de anlamlı yerlere çevirmeye gayret edelim. Zihnimizin ve kalbimizin boşlukta salınmasına, anlamsız şeylerle meşgul olmasına asla izin vermeyelim. Bu sebeple Viktor Frankl'ın eğer bir anlam arayışı ve okuma arayışı içerisindeyseniz bu kitabını da gerçekten şiddetle tavsiye ederim.